Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti hepimizin, hepinizin üzerine olsun hanımlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür, hamdolsun Rabbime. Allah ümmeti Muhammed'e sağlık, sıhhat versin inşallah. Hanımlar, bugün size böyle dört motiften oluşan bir telefon çantası anlatacağım. İnşallah Allah kısmet ederse. Şöyle üç tane motifimi hazırladım. Şu şekilde bakın hanımlar. üç motifimi hazırladım. Dördüncüyü sizlerle birlikte öreceğiz. Şimdi bunları örebilmem için yine ben hanımlar şöyle bir tane e, patiklik ip kullandım. Bonbon patiklik ip kullandım. Aradaki krem, krem rengim de patiklik ip. Siz istediğiniz ipten yapabilirsiniz. Makrome ipten örebilirsiniz. Herhangi beğendiğiniz, hoşunuza giden her ipten örebilirsiniz hanımlar. Şimdi motifimizi yapabilmemiz için şöyle parmağımıza bir tane sihirli halka yapalım. Bu sihirli halkamızın içine on altı tane ikili trabzan dolacağız. Şöyle zincirimizi çektik. üç zincirimizi çektik. Battık. bir, iki. İkili trabzan yaptık. Şöyle biraz sıkılayım hanımlar. Üzerine ip aldık. Tekrar battık. bir, iki. Üzerine ip aldık. Battık. bir, iki. Bu şekil ikili trabzan olarak hanımlar on altı tane ikili trabzan yapalım. Evet hanımlar. Sihirli halkamıza on altı tane şöyle bakın ikili trabzan yaptık. Şu orta kısmı şu ipi çekerek şöyle iyicene sıkılayalım hanımlar. Kayma olmasın, açılma olmasın. Evet, ipimizi sıkılayalım. Ondan sonra hanımlar şöyle tepedeki ilk noktamıza, çektiğimiz ilk zincirin tepesine şuraya şöyle batalım. Kaydırmayı yaparak bir zincir çekelim. Burada ipimizi keselim. Bakın hanımlar, şöyle bir orta oluşturduk. Şimdi krem ipimize geçeceğiz. Evet hanımlar, şimdi krem ipimizi aldık. Şöyle herhangi bir trabzanımızın tepesinden şöyle herhangi bir trabzanımızın tepesinden batalım. Evet, battık. Bir zincir çektik, uzattık. Aynı noktaya iki, üzerine ip aldık. üç.
Üçlü bir tane fıstık yaptık. Kapadık. Bir zincirle kapadık. Şimdi hanımlar tekrar hemen yandaki noktaya üzerine ip aldık. Hemen yanındakine bir, iki, üç. Üçlü bir fıstık yaptık. Hepsini birlikte çektik. Bir zincirle kapadık. Üzerine ip aldık. Hemen bir sonrakine bir, iki, üç. Şöyle bir fıstık yaptık. Hepsini birlikte topladık. Bir zincirle kapadık. Üzerine ip aldık. Hemen bir sonrakine bir, iki, üç. Üçlü bir fıstık yaptık. Hepsini topladık. Bir zincirle kapadık. Üzerine bir aldık, ip aldık. Yanındakine hemen tekrar bir, iki, üç. Üçlü fıstık yaptık. Hepsini birlikte toparladık. Bir zincirle kapadık. Bu şekil her birine birer tane fıstık yaparak on altı tane fıstığımız olacak hanımlar. Sıra sonuna kadar yapalım. Evet hanımlar, her bir trabzan tepesine üçlü bir fıstık yaparak on altı tane fıstık uygulamamızı yaptık. Şimdi şu ilk yaptığımızın fıstığın tepesinden şöyle bir kaydırmayla bağlayalım. Bir zincir çekip kapatalım. Burada tekrar ipimizi kesiyoruz hanımlar. Şimdi kahverengi ipimize geçeceğiz. Evet hanımlar, kahverengi ipimize geçiyoruz. Herhangi bir boşluktan geçelim. Şu iki fıstığın arasındaki şu boşluktan girelim hemen. Şöyle ipimizi alıp bir zincirle tutturalım. Evet, tekrardan ipimizi uzattık. Üzerine ip aldık. bir, iki, aynı boşluktan tekrardan üçlü bir fıstık yaptık. Kapadık. bir, iki zincir çektik. Üzerine ip aldık. Hemen diğer iki fıstığın arasındaki, bakın, diğer fıstığın arasındaki boşluğa girdik. bir, iki, üç. Tekrar üçlü bir fıstık yaptık. Kapadık. bir, iki zincir çektik. Üzerine ip aldık. Hemen sonraki fıstıkların arasındaki boşluğa girdik. bir, iki ve üç. üç tane fıstık yaptık. Üçlü fıstık yaptık. Topladık. bir, iki zincirle kapadık. Üzerine ip aldık. Şu ipimi de arada yürütüyorum hanımlar. Ee, üzerine ip aldık. Tekrar iki fıstığın arasındaki boşluğa girdik. Tekrardan bir, iki, üç. Üçlü bir fıstık yaptık. Topladık. bir, iki zincir çektik. Aynı bu şekilde hanımlar yine tekrar sıra sonuna kadar fıstıklarımızı yapalım.
Evet hanımlar, bakın bu sırada fıstık çalışmamızı yaptık. Sona geldik. İki zincir çektik. Tekrar bu fıstığımızın tepesi noktasından, tepe noktasından şöyle kaydırmayla motifimizi bakın birleştirdik. İki zincir çekip tekrardan bu ipimizi de kesiyoruz. Evet, şöyle hanımlar bakın. Şöyle bir tane yuvarlak motifimiz var. Şimdi bu yuvarlak motifimizi kareye çevireceğiz hanımlar. Kareye çevirmemiz için köşelerde uygulamalarımız var. Yani şöyle göstereyim hanımlar, bakın. Şu köşe uygulamalarımızı yapacağız. Şimdi tekrardan krem rengi ipimize geçiyoruz. Evet, herhangi şöyle bir iki fıstığın arasındaki boşluktan başlıyoruz. İpimizi şöyle geçirdik. Bir tane sıkılama çektik. Bağladık. bir, iki, üç. üç zincirimizi çektik hanımlar. Bakın şöyle iki defa doladık. bir, iki, üç defa da çıktık. bir, iki defa doladık. bir, iki, üç defa da çıktık. üç tane trabzanımız oldu burada hanımlar. bir, iki zincir çektik. Tekrar iki defa doladık. Aynı yere tekrar battık. bir, iki, üç. Bakın bu köşeye bir su taşı uygulaması yapıyoruz. Köşe oluşsun diye hanımlar. iki ve üçüncü trabzanımızı da yaptık. Üçlü trabzanımızı şöyle bir köşe oluşturduk. Şimdi hanımlar ben de unuttum vallahi. Evet, hiç zincir çekmeden üzerine ip aldık. Hemen yandaki fıstığın içine girdik. Bir ikili trabzan yaptık. Üzerine ip aldık. Aynı yere bir, iki ikili trabzan yaptık. Üzerine ip aldık. Tekrar aynı yere bir, iki ikili trabzan yaptık. Yani aynı yere üç tane ikili trabzan yapmış olduk. Üzerine ip aldık. Hemen onun yanındaki fıstığın bak boşluğuna bu sefer çakma trabzan. bir, iki, üç. Buradaki çakma trabzan yapmamızın sebebi hanımlar, şimdi bu yuvarlak olduğu için buradaki kare kısmı oluşturacağız düz gelmesi için. Şimdi tekrardan üzerine ip aldık. Hemen bir sonrakine tekrardan ikili trabzan. bir, iki, ve üç. üç tane ikili trabzanımızı yaptık. Tekrar üzerine ip aldık. Hemen bir sonraki boşluğa girdik. İki fıstığın arasındaki boşluğa girdik. Bu sefer iki defa doluyoruz köşe olduğu için. bir, iki, üç defa da çıktık. iki defa doladık. bir, iki, üç defa da çıktık. iki defa doladık. bir, iki, üç defa da çıktık. Bakın üç tane ikili trabzan yaptık. bir, iki zincir çektik. Tekrar iki defa doladık. Aynı yere. bir, iki, üç. iki defa doladık. Tekrar aynı yere. iki defa doladık. Aynı yere. üç defa ikili trabzan. Bakın hanımlar. Köşeyi yaptık. Tekrar üzerine ip aldık. Hiç zincir çekmeden yandaki iki fıstığın arasındaki boşluğa girdik. İkili trabzan yaptık. Bu boşluğa üç tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Hemen onun yanındakine üç tane çakma trabzan. Üzerine ip aldık. Hemen onun yanındakine tekrardan üç tane ikili trabzan. Evet. Yani hanımlar bakın şu iki tane köşe uyguladık ya. İki köşenin orta kısmında bakın bir, iki, üç tane şey var. İkisi ikili trabzan olarak, o ortadaki de e, çakma trabzan olarak doluyoruz. Şimdi e, o ara kısmı yaptık. Tekrar üzerine iki defa doladık. Köşeyi yapıyoruz. Bir, iki zincir çektik. İki defa doladık. Tekrar yine köşemizi yapıyoruz. Aynı yere battık. Üç defa da çıktık. İki defa doladık. Bir, iki, üç defa da çıktık. Bakın bu köşeyi de yaptık. Evet hanımlar, böylece dört tane köşemiz olacak ama bak iki köşe yaptık. Üçüncüyü yaptık. Dördüncü derken dört tane köşemiz olacak. Bu şekilde devam edelim. Evet hanımlar bakın köşe uygulamalarımızı yaparak bu sıramızı tamamladık. İlk zincirimizin tepesine şöyle kaydırma tekniğiyle bağlayalım. Bir zincir çekelim. İpimizi burada yine keselim.
Şimdi kahverengi sıramıza geçeceğiz. Bu bizim son sıramız. Şöyle köşeden başlayalım. Şöyle bir zincirle tutturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrardan hanımlar bakın battık. bir, iki defa da çıktım. Üzerine ip aldım. bir, iki defa da üç tane ikili trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. Aynı yere tekrardan bir, iki, üç. üç tane ikili trabzan yaptım. Şimdi hanımlar şurada her birinin tepesine her birinin tepesine bir tane ikili trabzan yaparak köşeye kadar sıramızı öreceğiz. Evet, her birinin tepesine ikili trabzan yapalım hanımlar. Köşeye geldiğimizde tekrar aynı bu şekil köşemizi yapacağız. Yani su taşı diyoruz. Su taşımızı yapacağız. Tekrardan aynı şekil böyle her birinin tepesine birer tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Evet hanımlar, bu sıramızda bakın bu şekil uygulayarak sıra sonuna kadar geldik. Şimdi tekrardan ilk yaptığımız ilmeğin tepesinden kaydırma yaparak şöyle bağladık. Evet hanımlar, böylece dördüncü motifimizi de bitirmiş olduk. Bütün bakın böyle bu şekil giderek dördüncü motifimizi de bitirdik. Şöyle bir zincir çekelim. İpimizi keselim. Hanımlar şimdi dört motifimizi birbirine ekleyeceğiz. Bakın şöyle koyayım, anlaşılır olsun, görünsün. Şöyle dört motifimizi birbirine ekleyeceğiz. Önce şuradan, şuradan bütün birbirine araları ekleyeceğiz. Ee, ben dikeceğim hanımlar. Siz isterseniz dikin, isterseniz tığla yapın. Ben dikerek yapacağım bu işi. Ee, şimdi bir miktar iğneme iplik takayım geleyim. Evet hanımlar, ipime iğnemi iğneme iplik taktım geldim. Şöyle hemen şu köşedeki yerden şöyle bir geçiş yapalım. Tutturalım iğnemizi. Evet, tutturduktan sonra diğer motifimizi alalım. Bakın iki ters taraf birbirine bakacak şekilde. Düzler bize bak dışa doğru, tersler içe doğru. Şimdi hanımlar bakın. Şurada hemen şu iki kanat var ya, bakın şu iki kanattan geçtim. Hemen karşıdakinin de iki kanadından iğnemi geçirdim.
Ve tutturdum. Şimdi hanımlar bakın bunu direkt tekrar buradan böyle yaparsam, şöyle dikersem şu üzerinde şöyle bir iplik geçişi oluyor. Güzel durmuyor. Onun için ben şöyle yapıyorum hanımlar. Hemen bakın. Şuradaki hemen sıradakinin hemen şuradan giriyorum. Karşı taraftaki sıradakinden şöyle geçiriyorum. Ve ipimi evet, şöyle dikişi uyguladım. Bakın tekrar gösteriyorum hanımlar. Hemen şu böyle şöyle buradan tekrar batarsam, karşı taraftan tekrar batarak alırsam üzerinde ip oluşuyor, çirkin oluyor. Tekrar şimdi bakın ipim burada. İpimin yanındaki yere girdim. Karşıdakiden iki, bakın şu iki daldan tekrardan geçtim. Şöyle dikişimi yaptım. Tekrar buradan bakın iğnenin bakın hemen girdim. Karşıdakine geçtim. Bir dikişi yaptım. Bu şekilde dikeceğiz hanımlar. Hemen bakın yanındakinden girdim. Karşı taraftakine geçtim. Diktim. Bakın hanımlar şöyle düzgün bir görüntü oluşuyor. Üzerinden şöyle yaparak geçersek iplik oluyor, çirkin duruyor. Hemen bakın şuradan girdim. Hemen karşıdakinin çift olanlardan bakın geçtim. Hemen çektim. Tekrar buradan karşı yöne. Evet, bu şekil şöyle şu köşeye kadar dikelim hanımlar. Evet hanımlar bakın iki motifimizi birbirine ekleme yaptım. Bakın köşeye kadar geldim. Şimdi üçüncü motifimizi şöyle göstererek yapayım, anlaşılır olsun. Üçüncü motifimizi tekrar bu köşede, köşenin tam orta zincirin bakın ortadaki zincirden geçiriyorum. Karşıdaki motifimin de orta zincirinden geçiriyorum. Evet, köşeyi birbirine geçirmiş olduk. Hemen şöyle tekrar yanındaki ilmekten ve karşı ilmeğe geçiriyorum. Evet ama biraz uzak oluyor ama kameraya sığdıramıyorum. Şöyle bakın. Elime alayım şöyle yine. Aynı şekilde hanımlar. Tekrardan hemen şu yandakinden giriyoruz. Karşıdaki iki, iki buğday başağının bakın kenardakilerden hemen geçiriyoruz. Dikiyoruz. Tekrar hemen onun yan tarafından Geçirdik. Karşıdakinden geçirdik. Diktik. Hemen buradan tekrar aldık. Karşıdakinden aldık. Diktik. Evet, bu şekil yine dikiş şeklimizi demin de göstermiştim hanımlar. Bu şekil şu köşeye kadar gelelim. Bu köşeye kadar gelelim, dikelim, gelelim hanımlar. Evet hanımlar, üçüncü motifimizi de birleştirdik. Bakın tam bu köşeye geldik. Tam bu köşenin şu üç zincirin ortasına battık. Karşıdakinin de ortasına battık ve dikişimizi yaptık. Böylelikle şöyle üç motifimizi birleştirmiş olduk hanımlar. Şimdi ben burada ipi kırmak istemiyorum hanımlar. Hani zaten taban kısmımıza dikilecek ya, çantamızın taban kısmı. Şu iki motifimizi şöyle katlıyorum. Şurası bizim çantamızın taban kısmı. Taban kısmını da dikelim şu köşeye kadar. Şu taban kısmımızı şu köşeye kadar dikelim. Sonra şu kenara da şuraya kadar dikelim. Diğer motifimizin eklemesine geçeceğiz. Şimdi yani hanımlar şurayı ve şurayı dikelim gelelim. Evet hanımlar, üçüncü motifimizi dikmiştik. Tekrar şu alt taban kısmını ve şu kenar kısmını da diktik. Bakın şöyle iki motif üst üste gelmiş oldu. Yani şimdi dördüncü motifimizi şuraya şuraya dikeceğiz. Şimdi şuradayız. Bakın hanımlar. Şu kısmı şuraya kadar geleceğiz. Bir de şu kısmı şuraya kadar geleceğiz. Zaten burası bizim kapak çantamızın ağız kısmı olacak. Şimdi buraya geldik hanımlar, bakın dördüncü motifimizi aldık elimize. Şurada köşedeyiz. Köşedeki yine o üç tane zincir vardı ya su taşı da, oraya battık. Karşıdakine de battık. Dikişimizi yaptık. Şimdi üçüncü motifimizi getirdik buraya. Üçüncü motifimizin de o iç üç zincirin ortasından battık ve diktik. Şimdi tekrardan şu motifimizin ortasındaki üç zincirden şöyle iç taraftan iğnemizi battık. Evet. Bakın şöyle ortayı denkleştirmiş olduk. Şimdi hanımlar şurayı, bakın şu kısmı, şu motifimizi şu kısmı, şu motifimize dikeceğiz.
Şimdi tekrar da iğnemizi şöyle yandakinden geçirdik. Şu karşıdaki motifimize geçtik. Yeni eklediğimiz motifimize yani geçtik. Karşıdakine battık. Siz de yine bildiğiniz gibi de dikebilirsiniz hanımlar. Maksat bu dört motifi birbirine eklemek. İstediğiniz gibi dikin, istediğiniz gibi tığla ekleyin. Bildiğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Yapmak isteyen böyle yapsın. Değişik, farklı birleştirmek isteyen de farklı birleştirsin. Evet hanım, bakın. Bu şekil bu motifimizi şu kısmı da dikelim. Bu kısmı diktikten sonra tekrar bu kenar kısmını da şuraya kadar dikelim, gelelim. Evet hanımlar, çantamızın kenar dikimlerini de bitirdik. Böyle bakın bu şekil. Şöyle içine bir tane telefon kabı taktım ben. Şu an telefonumla çekim yaptığım için hanımlar yapamadım. Şöyle bir kabı vardı eskiden kalma. Onu geçirdim. Şimdi hanımlar telefonumuzun kulpunu yapacağız. Şey, kabımızın, telefon çantamızın kulpunu yapacağız hanımlar. Ben kulp için hanımlar şöyle üç tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç. Yalnız hanımlar hanım ipimi iki kat yaptım bakın. iki kat yaptım. Biraz daha kalın ve düzgün dursun diye. üç zincir çektim. Şöyle ilk ilmekten bir tane sık iğne yaptım. Hemen şuradaki ilmeğe battım. Tekrar bir sık iğne daha yaptım. Bakın hanımlar, bu sık iğne yaptıktan sonra şu köşede böyle bir dörtlü şöyle bir bak ipler var. Onlara battım. İçinden geçirdim yani. Şöyle yaptım. Ördüm. Tekrar buradan hiç çevirmeden bakın burada yine aynı şey oluştu. Dört tane. İpimiz çift kat olduğu için dörtlü duruyor hanımlar. Bunları aldım şöyle ördüm. Ve tekrardan bakın şurada şunlar. Şöyle içinden şöyle içinden geçireceğiz hanımlar. İçinden geçirdikten sonra tutup şöyle sık iğne öreceğiz. Bakın ördük. İpimiz çift kat olduğu için burada dört tane tel gözüküyor. İki kat olsaydı, şey tek kat olsaydı iki tane gözük görünecekti. Bakın şöyle yakın alayım. Şunlar. Şunların içinden taktım tığımı. Şöyle tuttum.
Ördüm. Ördükten sonra hemen hiç çevirmeden bak hemen şu yandakine giriyorum. Dört tane imle şey ipliğin içine. Orada kendini belli ediyor zaten hanımlar, gözüküyor. Şöyle bakın, girdim, tuttum, ördüm. Bu şekil hanımlar çantamızın kulpunu öreceğiz. Bakın tekrar gösteriyorum hanımlar. Şurada olan bak. Şurada olanların içine girdim. Şu kenarda olan oluşan ilmeklerin içine girdim. Şöyle çevirdim. Üzerine ip aldım. Bir sık iğne ördüm. Tekrardan bakın buradakilere girdim. Evet. Daha önce yine de bunu kanalımda yine de anlatmıştım hanımlar. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle. Bakın şöyle güzel bir görüntü oluşuyor. Güzel de duruyor. Çanta kulplarında güzel oluyor hanımlar. Böyle bir istediğiniz boyutta örün hanımlar. Çantanıza dikin. Ben bunu istediğim boyuta gelene kadar öreceğim ve dikeceğim. Evet hanımlar, çanta kulpumuzu benim istediğim boyuta gelene kadar şöyle ördüm. Şimdi şuradan şöyle hemen bir zincirle bitiriyorum. İğnemi takacağım hanımlar. Taktıktan sonra çantamızın şuralarına dikeceğiz hanımlar. Bakın. Şöyle içinden şunu iç ucunu içine geçirip şunu şuradan, bunu da buradan şu şekil iç kısımlara koyarak iğne ile dikiniz hanımlar. Videom çok uzun oldu. Dikme işlemini göstermeyeceğim ben. Bu şekilde dikeceğiz. Bakın şöyle kulpumuzu, evet, bu şekilde diktikten sonra çantamızda böyle bitirmiş olacağız. Bunu diktik varsayıyorum ben. Böylece videomuzu sonlandıracağım hanımlar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Beğeniler yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.